Şükrü, ipuçlarını bir gözden geçirelim.
Geçirelim abi.
Emine, evden kaç sularında çıktın?
Vallahi tam saatini hatırlamıyorum ama yani 2 saat kadar oldu.
Yaz Şükrü. 2 saat önce evden çıkan hanım, 1 saat önce Ayşe kadın fasulyecinin önünde görüldü.
Görüldü. Yazdım abi.
İpuçlarında bir gelişme var mı Şükrü?
Yok abi.
Başka bir ipucumuz var mı Şükrü?
Yok abi.
Çok yaklaştık Şükrü.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kadriye anne. Hüseyin seni gökte arıyor, sen yerdesin.
Espri yapma Yakup, çay yap.
Efendim Yakup. Annem? Ne? Kahvede mi?
Kahve mi?
Hemen geliyoruz. Şükrü, sana çok yaklaştık demiştim. Annem kahvedeymiş.
İpuçlarını çok doğru okudun Hüseyin abi.
İpuçlarını okumak bizim işimiz Şükrü. Gidelim.
Gidelim abi.
Hadi Mesut, hadi. İstasyon ya.
Anam! Anacığım! Nerelerdesin ya? Nerelerdesin ya? Sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Ya korkma oğlum, ben kaybolmam. Ben kaybolmam. Ha işte buradayım bak. Merak etme sen beni, hiç merak etme.
Annen taç çalıyor Hüseyin.
Terbiyesizlik yapma Yakup, çay yap.
Yakup iftira etme, çay yap.
Oo, Kadriye anneye çift okey gelmiş abi.
Evet, anacığım bak şimdi şunu şuraya alalım, şu okeyi de buraya koyalım, sonra şunu da buraya atalım.
Karışmayın işime. Karışmayın işime. Çaylar.
Geliyor.
Hop, madem buldum madem beş taş arası. Buyurun arkadaşlar, bu iş burada biter.
Anam.
İşte bu kadar.
Kadriye anne, elin hamuruyla ıstakalara ayrı bir hava kattın. <laughs>
Çayı benden Yakup herkese. Herkese benden çay Yakup. Hüseyin'e yaz.
Yaz Yakup yaz, adamı hasta etme.
Kime çektiğim belli oluyor Hüseyin.
Çaylar.
Çaylar.
Çaylar. Hadi bekleme yapmayalım beyler. Hadi artık ya.
Anamı bekletmeyin, bozuşmayalım.
Pişti. Bu iş bu kadar.
Kadriye anne, senin yüzünden kahve ailesi sokağa çıkamayacak.
Öğrensinler Şükrü. Bilmiyorlarsa öğrensinler.
Öğrensinler Kadriye anne.
Anam.
Yavrum. Hadi Mesut, hadi. Bridge bilen var mı? Bridge oynayalım ha.
Yok anam. Sadece okeyle pişti.
Onu da bilmiyormuşuz zaten.
Bir de tavla biliyorum anacığım.
Aslan oğlum benim.
Sen gel arada sırada bunlara ders ver Kadriye anne.
Akıl verme, çay ver Yakup.
Çay ver Yakup.
Hadi gel sıkı. Kes Şükrü.
Kes Şükrü.
Kestim abi.
Seç bir tane.
Tamamdır Kadriye anne.
Herkese göster. Herkes görsün.
Oha.
Koy Şükrü. Şimdi. Hazır ol. Bu mu?
Vay be.
Bak.
Anam.
Vay anasını ya.
Çay. Benden yine herkese.
Hadi çıkalım anam.
Çıkalım hadi aslanım çıkalım.
Kağıt oyunları karnımı acıktırdı anam. Eve gidelim de midemiz bayram etsin. Hem Emine'ye hafta sonu menüsü yaptırdım. Kuru pilav.
Oo, alagart seçeneklere bayılırım. Kuru pilav. Hüseyin'le Şükrü'den sonra en sevdiğim ikili. Yanına da cacık yapar mıyız abi?
Olmaz mı cacıksız olur mu hiç? Gidelim annem. Gidelim Şükrü.
Gidelim abi. Buyur anam.
Eyvallah.
Kolay gelsin millet.
Eyvallah, eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.